Dersimize hoş geldiniz. İlmin anahtarı sorudur. Her sağlıklı ve doğru sorunun birçok cevabı bulunur. İyi bir soru sorucu olan Ebu Zer-i Gıfari Hazretleri Efendimiz Aleyhisselam'a e, Efendimiz peygamberlere indirilen kitapları ve suhufları saydığında Hazreti İbrahim, Hazreti Musa'nın suhuflarını saymıştı. Hazreti İbrahim'in suhufunu önceki programda işledik. Orada belki bahsetmemiştim ama burada bir not söyleyeyim. Hazreti İbrahim'in suhufuna geçen bir hikaye var. Ee, içinde ejderha bulunan kuyu hikayesi. Tolstoy bunu bir doğu efsanesi olarak şark masalı diye anlatıyor. Fakat oradan kendi hayatı açısından çok önemli bir düsturu yakalayarak e, geliştiğini anlatıyor. E, Bediüzzaman Said Nursi de e, Sözler kitabının sekizinci sözde e, bu hikayeyi bütün detaylarıyla ele alarak e, ve şöyle bir not koşuyor. Suhuf-i İbrahim'de aslı bulunan diyor, bir hikayeyi temsiliye ile diyor. E, dünyada e, insan, insanda diyor ruh, ruhta diyor dinin diyor mahiyetini diyor ifade eden diyor bir temsildir bu diye söylüyor. Ve e, Hazreti İbrahim'in suhufunda geçtiğini orada ifade ediyor. Bu manada, orası da bu manada e, Hazreti İbrahim suhufundan diğer bir parça olarak da okunabilir ve e, hakikatleri temsili üzerine ne güzel anlattığını da orada görebiliyoruz. Peki Hazreti Musa'nın suhufunda geçen e, neler vardı diye e, merak ettiğimizde Ebu Zer-i Gıfari merak ederek Efendimiz'e soruyor. Ya Resulallah, فَمَا كَانَتْ suhufu Musa? Kâle kânet iberen külleha. Acibtu limen eyqane bil mevti thumme huve yefrah. Acibtu limen eyqane bin nari thumme huve yedhak. Acibtu limen eyqane bil kaderi thumme huve yansab. Acibtu limen re'ed dünya ve tekallubaha bi ehliha thumme etme'enne ileyha. Ve acibtu limen eyqane bil hisabi gaden thumme la ya'mel. İbrahim Aleyhisselam suhufu için meselelerden meydana geliyor demişti. Burada ise diyor ibretlerden diyor meydana geliyor. Yani insanın olayın perde arkasına geçmesi gerektiğini ve hadiselerden ders alacak kısımları burada örnek vermiş. Bunları şimdi parça parça ele alırsak, Ebu Zer Gıfari soruyor. Ey Allah'ın Resulü, Musa'nın sayfelerinde ne mevcut idi diyor. Efendimiz diyor tamamı ibretli sözlerden ibaretti.
Aciptu tabiri yani çok şaşkınlıkla karşılayacağım bir hadise anlamında, çok şaşılacak bir meseledir diye ifade ediyor. Ki e, Osmanlıca'da dünyanın yedi harikasına acayip bir sebay alem denilir. Ki orada da aynı şekilde insanların karşısında böyle hem çok beğenme hem de şaşkınlık ifadesi e, manzarası sergileyen durum için kullanılmış. Burada da e, cümlelere bu şekilde bakılacak ve yakin tabi, eykan tabiri yakin sahibi olsun da diyor kişi. Ölümü diyor hakkıyla bilip de sonra sevinene diyor e, acayip sürüm diyor, yani nasıl böyle bir hadise olabiliyor diye e, bir ifade var burada. Veyahut da sevinme diye çevirmiş, ferahlama veya şımarma şeklinde de mesela anlaşılabilir. Bir insan diyor ölüm hakikatinin diyor kendisine de bulacağını, bir gün o ölüm musibetinin, ölüm aslanının onu pençesine alacağını yakinen bilsin de diyor, kalkıp diyor halen diyor şu dünyada nasıl bir şımarıkça yaşasın veyahut da diyor nasıl dünyevi şeylerle ferahlansın, kendini güçlü kuvvetli hissetsin, ölümü sanki alt edecekmiş gibi veya diğer ihtimalle de bu da olur. Veyahut da diyor nasıl diyor dünya için diyor sevinç içinde yaşayabilir diye bu meseleyi biraz daha bu tabi Allah korkusu meselesine de geliyor. Burada aslında şifre yakin meselesidir. Bir insanın bir konudaki yakini arttıkça, ki bu yakinin üç mertebesi var. İlmel yakin ki bir meselenin yüzde yüz kesinlikle bilinmesi, sağlam delillerle de kanıtlanmasıdır. Aynel yakin bunu artık gözle görülür derecede o hakikati dış dünyada da görmek ve hakkal yakin o meseleyi kendi kişisel hayatında yaşamakla artık doğruluğu konusunda bütün zerreleri ve hücreleriyle eminliği sağlama meselesidir. İşte burada diyor, nasıl diyor bir insan aynel yakin boyutuyla çevresinde diyor ölenlerin halini gördükçe ve ölüm sonrasında kişinin başına gelenlere dair yakini bilgisi olduktan sonra diyor, bir insan diyor şu dünyada diyor nasıl diyor bu ferahlanmayı, şımarmayı veyahut da diyor sevinçle yaşamayı diyor sağlayabilir diye ifade ediyor. Evet, ölüm çünkü insanın varlığı noktasında, hayatı noktasında en keskin virajdır. Ölüm meselesini atlatamayan bir insan tabiri caizse cehennem derelerine yuvarlanan bir kaya gibi sonsuz bir boşluğa düşer ve muazzam bir boşluk hissi içinde ve yokluk korkusunu kendi dünyasına, kendi tepesine yığar bir hali kazanır. Fakat ölüm virajını aşarak ölümün hakikatini, kendi hakikatini, dünyanın manasını elde eden bir insan ebedi hayatın kapılarından içeri girerek bu bütün korkulu hallerden kurtulur. İşte burada Hazreti Musa'ya verilen bu emir aslında e, ölüm meselesini çözmeyen bir insanın insana söylenen bir hadisedir. Ölümü çözmeden diyor neden emin oluyorsun, neyine güveniyorsun?
Korkmalısın diye söylüyor. İkinci cümle şu, yakini diyor, yani narı diyor, cehennemi diyor, yakinen bilen, bilip de diyor, halen diyor, gülen bir insana diyor, acayip eder, karşılarım diyor burada. Çünkü e, Efendimiz Aleyhisselam'ın e, başka bir hadisine bildirildiği üzere e, Efendimiz insanın sorumluluğu noktasında ve ebedi hayatın, hayatta karşılaşacağı hakikatler, meseleler noktasında, mahşer gününün dehşeti noktasında ki garanti altında olmasına rağmen kendisi açısından oradaki meselenin büyüklüğü ve dehşeti karşısında ve cehennem hayatının da e, cehennemin yapısını bilmesinden kaynaklanarak ne diyor? E, keşke diyor bir insan olmasaydın diye söylüyor. Lev ta'lemune a'lem ledahiktum kalilen ve lebekeytum kesire diyor. Siz benim bildiklerimi bilseydiniz az ağla, e, az güler çok ağlardınız diye söylüyor. Ki bu aslında bir ayet tefsiridir. E, bu da Necm suresine geçen bir ayettir. Gülüyorsunuz ve ağlamıyorsunuz diye bir ayette vurgu var. Çünkü kendi mahiyetini bilmeyen, gideceği yeri bilmeyen bir insanın bu rahatlığı aslında karşılaşacağı meselelerin büyüklüğü karşısında tam bir çaresizliği yaşatacak durumlar var. İşte orada aslında e, şaşılacak bir manzarayı ifade ediyor. Ve cehennemi de yakinen bilen bir insanın aslında Allah korkusu olacağına dair de burada bir vurgu var. Çünkü Efendimiz bu noktayı söylüyor. Cehennem diyor zannettiğiniz gibi diyor o kadar uzak değil diyor. Cennet de cehennem de size ayakkabınızın bağından daha yakındır diye söylüyor. Bir adımda cehenneme girersiniz, bir adımda cennete girersiniz. Yapacağınız bir yanlış sizin iç dünyanıza cehennem ateşleri tutuşturduğu gibi ve cehennemin cazibesi olduğundan dolayı haramların cazibesiyle cehenneme doğru gidebilirsiniz. Cehennem o kadar uzak değil diye Efendimiz söylüyor. Bir de manevi müşahedesiyle de var. Cehennemin tecellileriyle de dünya hayatı noktasında farklı bir boyutta olması noktasından da bize yakın olduğunu da ifade ediyor. Çünkü ve inne cehenneme le muhitetun bil kafirin ayeti var. Kafir, cehennem kafirleri hakikaten diyor kuşatmıştır. Ezelden ebede kadar küfre giren bir insan bu mana diyor da dünyada için dünyada dahi olsa cehennem tarafından kuşatılmıştır. Aslında o günden güne yanan bir hayatı yaşıyor diye ayet ifade ediyor.
Tarihten de müminleri de diyor cennet kuşatmıştır diye anlayabiliyoruz. Diğer cümle kadere diyor yakinen iman edip de diyor kendini diyor rızık endişesiyle veya dünyevi nimetler peşinde koşmakla yorana diyor acayipserim diyor, karşılanır diyor. Garip karşılanacak bir manzaradır bu. Çünkü kader ne demek? Her şeyin belli bir ölçü dahilinde olması demek. Her şey ölçülüyse o zaman insan hayatındaki karşılaşacağı şeyler de bir ölçü dahilindedir. O zaman o ölçünün dışındaki şeyler kişiye ulaşmayacak şeylerdir. Biraz da insanın fıtratı, hayat şartları da bu kadere dair çeşitli kodlardır. Bu kodlar da aslında gösteriyor ki insanın e, ömür boyunca yırtınsa dahi, parçalasa dahi kendini başına gelecek şeyler belirgindir aslında. Kişi açısından belirsizdir. Hırsla, böyle ihtiraslar peşinde koşturarak elde edeceğini düşünür. Fakat o hırslar ona dünyayı dahi cehennem haline getirir. Eninde sonunda kader tarafından takdir ve tayin edilen şeyler ona ulaşır. Özellikle bunlar evlilik noktasında ve rızık noktasında ki bunlar zaten kişinin hem şahsi hayatını hem de nesil boyutunu devam ettirecek ana unsurlardır. İşte bu manada kişinin rızkı kişiye koşarak gelir, her şeyi adrese teslim şekilde tayin edilmiştir. Aynı şekilde kişinin eşi de bu manada Cenab-ı Hakk'ın tahsis ettiği bir lütuftur. Ee, ve kişi e, ideal eşiyle karşılaştığında Cenab-ı Hak ona o evliliği o kadar kolaylaştırır ki bir anda evlenmiş olurlar. E, çok basitleştirir. Fakat nasip olmayacak kişi için Cenab-ı Hak binlerce engel çıkartır. Eninde sonunda onun takdiri olur. O yüzden diyor kadere imanı olan diyor, yakinen imanı olan bir insanın diyor e, bu açıdan diyor ona nasip olmayacak şeyler, şeylerin peşinde koşması bir yorgunluktan başka bir şey değildir diye Hazreti Musa'ya gelen suhufta ifade ediliyor. Ve yine diyor burada çok önemli bir nokta. Dünyanın ve içindekilerin diyor değiştiğini, sabit durmadıklarını gördü, gören bir diyor kişi kalkıp diyor dünyayla diyor mutmain olmaya çalışması diyor yine diyor acayip karşılanacak bir hadisedir. Burada takallübeha tabiri aslında kalbi de anlatıyor. Çünkü kalp mutmain olmak istiyor. Ve burada aslında şifre veriyor. Kalp değişen, eskiyen, pörsüyen, gelip geçen şeylerle mutmain olmaz. Kalbin aradığı İbrahim Aleyhisselam'ın ifade ettiği gibi batıp gitmeyen sevgilidir. Yani cemali baki, kemali baki, zatı baki olan, insan fani olsa da o bizzat baki olan zattan başkasıyla kalp mutmain olmaz. Bu açıdan insanın odak, e, kalbini mutmain edecek Kur'an'da vurguladığı üzere zikrullah'tır. Bu açıdan e, Ela bi zikrillah tatmainül kulub ayeti Gaflet içinde uyuyan kalplere uyanın ey kalp sahipleri diyor. Kalpler diyor ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur diye vurguluyor. Aynı ayetin aslında tefsiri mahiyetinde e, Suhuf, Suhuf İbrahim, Suhuf Musa Aleyhisselam'da da bu şekilde mesela aynı hakikat ifade edilmiş. Son cümlede şu: hesaba çekilmeyi kesinlikle bilip de diyor sonra amel işlemeyene şaşarım diye. Evet, burada e, hesaba çekilmek meselesi de zaten bir temel hakikattir. Çünkü dünyada dahi e, her şey bir hesaba dahil olarak meydana geliyor ve muhasebe diye bir ilim var ve muhasebe diye bir hakikat var olsun da bu muhasebe hakikati insan hayatına e, tatbik edilmesin. Bu da asla mümkün değildir. Çünkü Kur'an'da vurgulandığı üzere her şey sayılmıştır bu alemde. Belli bir sayıya göre yapılıyor, sayıya göre yaratılıyor. İnsanın vücudundaki hücrelerden vücudundaki kılların sayısına kadar, insanın ömrünün saniyelerine kadar her şey kader tarafından tayin ve takdir edilmiş ve hesap edilmiş. Bu açıdan Yasin Suresinde vurgulanan zaten budur. Ve külle şeyin ahseynahu fi imamın mübin diye. O halde her bir şey sayılmış olsun ve Zilzal Suresinde vurgulanan üzere zerre miktar hayır ve zerre miktar şer sorgulanacak derecede kaydedilecek olsun da bunlar dünyada sorgulanmasın ki insanın hafızası bir arşivdir. Zerre miktar her şeyi kaydediyor. Dış dünyadaki hava bir arşivdir. Sesimizi, görüntümüzü kaydediyor. Ve sayısız melekler aynı şekilde kaydediyor. Sayısız canlılar hafızalarını bizlere kaydediliyoruz. Vücudumuza giren zerreleri aynı şekilde kaydediliyoruz. Kainat aslında bir kayıt platformundan başka bir şey değil. Elbette bu kadar kayıtlar, bu kadar muhafazalar bir hesapsız olmayacaktır. Madem hesaba iman var, o halde amelde gelmelidir diye Suhuf-u Musa Aleyhisselam'da bir e, vurgu bulunuyor. İşte ahirete iman eden bir insanın, burası aslında vurgu. Ahirete yakinen iman eden, mahşerde hesabın olacağını yakini bulunan bir insanın elbette ve elbette ameli de ona göre çoğalacaktır. Cenab-ı Hak cümlemizi e, peygamberlerin getirdikleri vahiylere tabi olarak onlardaki hakikatlerle kendi hayatını şekillendirip hak yolunda yaşayanlardan eylesin. El-Fatiha.